Umarım ziyaretiniz dehşet ve ızdırapla dolu geçer. O tur belki de bitmemiştir. Aa, hayır, bittiğinden eminim. Yoksa daha çok para alırdım.
Olamaz. Tur otobüsüne bakın.
Ne olmuş buna?
Sanırım gizemli bir şey.
Anne. Sheriff Stone, her şey yolunda mı?
Endişelenmeyin turistler. Bir gizem varsa onu çözeceğiz.
Burada bir gizem yok. Sadece suç var. Ve sen sert çocuk. Tutuklusun.
Ne, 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 ne yaptım ki?
Ah Şerif, bu çok saçma bir hata oldu.
Hata değil. O aç gözler, hele o korkunç surat.
Ama Scooby bir şey yapmadı. O bizimleydi.
Aa, sahi mi? Kameram öyle demiyor.
Anlaşılan bu bay Pireli tasmasını burada düşürmüş. Ve kaçarken de onu geride bırakmış.
Ama bu tasma nasıl Scooby'nin olabilir ki? Kendi kolyesi duruyor.
Ha, suç dehası bir köpek olduğu kesin. Eminim evde bu tasmalarla dolu bir dolabı bile vardır.
Oo.
Gidelim Scooby.
Shaggy.
Scooby-Doo!
Buna hala inanamıyorum. Scooby-Doo'yu bir hayvan gibi kafeslediler.
Ne yapacağız şimdi?
Scooby kurtulacak bir gün. Bu arada belki başkalarıyla olma zamanı gelmiştir. Ne dersin?
Velma.
Sadece söylüyorum.
Hey, Shaggy'yi ne neşelendirir biliyorum.
İstiridye Kulübesi'ne hoş geldiniz. Ne isterdiniz acaba?
Shaggy'nin hep yediğinden lütfen. Yemelisin Shaggy. Scooby'ye yardım etmek için güçlü olmalısın.
Hem ayrıca yapayalnız değilsin ki, değil mi?
Galiba. Ama Scooby yokken sanki hayatımda koca bir delik oluyor ve nasıl dolduracağımı bilmiyorum. Ha?
Varma darma do.
Biraz frene bas Velma.
Baksanıza, bu kadar yeter. Hemen Scooby'yi göreceğiz.
Suçlu çatlaklara özel Kristal Koy hayvan barınağına hoş geldiniz. Kasabamda bulunan en tehlikeli ve en şeytani hayvanları burada tutuyoruz.
Şeytani mi? Burada hayvanlardan bahsediyoruz ama.
Dün bunu bana hızlı kaplumbağa Jack yaptı. Sıradan bir hayvanın işine benziyor mu sizce?
Ee, Kısmen.
Evet.
Ee, şey, e, muhtemelen.
Kesinlikle dostum.
Mücevherlerinizi ve gevşek giysilerinizi toplayın. Göz teması kurmayın. Beni bunu kullanmaya zorlamayın Bay Bendy.
Scoop!
Shaggy, kabuslar görüyorum. Bir sürü kabus görüyorum.
Gardiyanlarla mı ilgili?
Buradaki yemeklerle ilgili berbatlar.
Ha, inan bana Scooby-Doo, seni bir şekilde buradan çıkaracağım. Burayı yıkmam da gerekse seni çıkaracağım Scoop.
Ha?
Gizem şirketi imdada yetişti.
Konuştu.